Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bursa Orhangazi'den seslenmekteyiz. Orhangazi'de Elmas Ticaret'in konuğuyuz ve yanımızda işletme sahibi Ahmet Bey bulunmakta. Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk efendim, çok teşekkür ediyoruz. E, Ahmet Bey, değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için soruyorum. Ahmet Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içinde bulunmaktasınız efendim?
Ben Ahmet Elmas, iki bin yedi yılından itibaren Orhangazi'de faaliyet içerisinde hizmet vermekteyiz.
Aslen zannediyorum Bursalısınız. Doğma büyüme de Bursalısınız.
Evet, Bursalıyız. Doğma büyüme buralıyız.
Şimdi Ahmet Bey, biraz da elmas ticaretten söz etmek istiyorum. iki bin yedi itibariyle dediniz.
Evet.
Yani sektöre giriş tarihiniz iki bin yedi ve elmas ticaretteki ilişkiniz de kuruluşunuz da iki bin yedi.
Evet.
E, vermekte olduğunuz hizmetlere gelince zannediyorum su ve tüp ihtiyaçlarını karşılarsınız bölgenin.
Evet.
E, bulunduğumuz Orhangazi oldukça geniş, büyük bir alan kaplamasına rağmen sizi tercih eden değerli müşterileriniz sizlerden talebi olması halinde hangi noktalara kadar ulaşabiliyorsunuz?
Elbette. Orhangazi'de her noktaya hizmet verebiliyoruz.
Tamamına hizmet ulaştırabiliyorsunuz.
Tamamına hizmet ulaştırabiliyoruz. Evet.
Bunun dışında belki Orhangazi dışından da bir talep olması durumunda ki duyduğum kadarıyla var,
Var. Evet. Devam ediyoruz. Yalova, Altınova kadar bulunan noktalara hizmet vermekteyiz.
hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Ve sizden talepleri olması doğrultusunda talebin olduğu noktaya kadar araçlarınızla zannediyorum bu hizmeti götürme şansına sahipsiniz.
Evet.
E, ürünleriniz zaten bölge ürünlerini tercih ediyorsunuz.
Elbette.
Yani bölgeye yakın e, su markasını çok kullanmak istemedim ama bölgede çok bilinen, tanınan bir suyun da tanıtımını ve satışını gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
E, ben biraz e, bulunduğumuz alanla ilgili de bilgi almak istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda ve kaç şubeyle çalışmaktasınız efendim?
Merkezimiz bulunduğumuz nokta ve ikinci şubemiz var. Marzin dediğimiz işletmede. Orada da yüz elli metrekarelik bir alanda.
Marzin'de bir şubeniz bulunmakta, yüz elli metrekare.
Evet.
Orhangazi merkezde bulunan burası da toplam yani yaklaşık iki yüz otuz iki yüz elli arasında bir alanda hizmet veriyorsunuz.
yetmiş metrekare. O civarlarda. Evet.
Ve profesyonel bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz. Doğal olarak en uzak, en ücra noktaya kadar bu hizmeti götürmek için bir de uzman kadro gerekli. Kaç kişilik bir uzman ekiple çalışıyorsunuz efendim?
Elbette. Ee, bu noktada altı kişi, bir de ikinci şubemizde bir personelimiz olmak üzere yedi kişi.
Toplamda yedi kişilik bir uzman ekibimiz var.
yedi kişi.
Uzun yıllardır da bir arada çalıştığınız için gerçekten işinin sorumluluğunu taşıyan, ciddi çalışan arkadaşlarımız oluyor.
Evet. Evet. Elbette.
Efendim ben biraz bugüne kadar sizi tercih eden müşterilerimizden bahsetmişken, yaptığınız olumlu çalışmalarla da bölgede sevilen, tanınan, bilinen bir firma haline geldiniz. Sektörün gözde bir mekanısınız.
Evet.
Bizler de sizden önce sizinle ilgili yaptığımız araştırmada sizin uygun görülme sebeplerinizden biri ciddi çalışan, işinin sorumluluğunu bilen bir ticarethanesiniz. Biraz ileri yönelik plan ve projelerinizden bahsetmek istiyorum. Özellikle bugüne kadarki olan başarılı çalışmaların sonrası ileri yönelik yakın planda bir çalışmamız, bir e, müjdemiz var mı?
Ee, Orhangazi halkına, müşterilerimize yakın Süre içerisinde büyük bir projemiz var.
Hı hı.
Ama henüz şunu e, şartlar elbette o sürpriz olsun.
Gerçekleşmeden sunmayalım diyorsunuz. Bunu sürpriz olarak devam ettireceğiz.
Sürpriz olsun evet halkımıza.
Ama bu arada biz bugüne kadar sunduğumuz kaliteli hizmetten ödün vermeden de hizmetimizi devam ettireceğimizi taahhüt edelim. Değil mi efendim?
Elbette onu taahhüt ediyoruz.
Sizi bugüne kadar tercih eden değerli müşterilerinize vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Öncelikle Orhangazi halkının bizi tercih ettiği için onlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Kaliteli, sağlıklı ve en doğru tercih bizde buldukları için biz de onlara minnettarız.
Şimdi Ahmet Bey, ben biraz ürünlerinizden söz etmişken özellikle suyunuzdan söz etmek istiyorum. Suyunuz zannediyorum diğer taraflarda, diğer işletmelerde olduğu gibi değil. Biraz daha e, dinlenmiş ya da beklemiş bir su değil.
Değil.
Günlük sular alıyorsunuz. Biraz bundan da söz eder misiniz? Kaynağın çok yakın olduğu bir yerden de temin ediyorsunuz.
Evet. E, fabrikamız, su fabrikamız, tesisimiz bulunduğumuz Orhangazi ilçesine yakın bir mesafede olduğu için biz suyumuzu stoksuz halde sabah fabrikadan su taze bir şekilde alınır, dükkana indirilir ve dükkandan servis edilir.
Yani günlük alıp aynı gün içerisinde de tükettiğimiz bir su.
Elbette taze günlük olarak satış yapıyoruz.
Şimdi diğer işletmelerde bu böyledir ya da değildir dedim. Bununla ilgili de size bir şey daha sormak istiyorum izin verirseniz. Aslında biliyorsunuz bu sektörde sizler gibi hizmet veren birçok firmalar bulunmakta.
Evet, evet.
Ben sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğin ne olduğunu ve müşterilerin niçin sizi tercih ettiğini sormak istiyorum lütfen.
Suyumuz taze ve günlük olması, Sağlık Bakanlığı tüm tüketicilere aldığınız ürününüzün taze ve günlük olmasına dikkat etmesini istediği için biz de halkımıza taze ve günlük su hizmeti veriyoruz.
Bunun yanı sıra taahhüt ettiğiniz anda, gün ve saatte randevularınıza sadık kalmanız, zamanında teslim etmeniz, bu hizmeti güler yüzle de yapmış olmanız belki en önemli etkenlerden diyebiliriz.
Elbette zaten e, işletmemizdeki en önemli prensiplerden bir tanesi suyu müşterimiz istediği dakikadan itibaren yarım saat içerisinde suyu temin edemezsek suyumuzu ücretsiz veriyoruz müşterimize.
Bu son derece güzel. Ee, ben sizin adınıza bir davet çıkaracağım. Henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimiz varsa mutlaka burayla bir çalışma yapmalarını gerektiğini ben de izin verirseniz sunmak istiyorum.
Elbette.
Değerli izleyicilerimiz, Orhangazi'deyiz. Bursa Orhangazi'deyiz ve Elmas Ticaret'teyiz. Gerçekten güler yüz, kaliteli hizmet ve kaliteli ürünlerle size hizmet vermek için bekleniyorsunuz. Zaten gelindiğinde, görüldüğünde de e, bu kadar söze gerek kalmadığını sizler de göreceksiniz. Gerçekten hizmet vermek için güler yüz, samimiyet ve kalite burada sizleri bekliyor. Şimdi efendim e, ben bu kadar bize zaman ayırdığınız için öncelikle size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam edecek. Bursa Orhangazi'den, Elmas Ticaret'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.